İlkinden bugüne çok yol alınmış. Konyaaltı'ndaki ilk çadır birlikteliğinde ben de vardım. O günün imkansızlıkları içinde o yaratılmıştı. O damla büyümüş, Cam Piramit'e taşmış. Gerçekten yoğun bir ilgi var. Antalya'da olmak, Muhittin Böcek'in ve C H P'li bir belediyenin yönetiyor olmasının farkı diye düşünüyorum.
Belediyenin kitaplara böyle değer veriyor olması çok güzel bir şey.
Buradaki kitaplar çok güzel. Bu fuar iyi ki var. Herkes gelsin, tavsiye ediyorum. Muhittin amcam iyi ki bize böyle bir fuar yapmış. Çok güzel.
Fiyatlar çok hoşumuza gitti. Çok da güzel indirimler var. Hatta çok istediğim kitaplar vardı. İnternette falan bakıyordum. Biraz pahalıydı. Burada cidden uygun fiyata buldum.
Bu sene kitap fuarı bence bambaşka. Çünkü insanlar çok içten anlatıyor kitapları da. Sorduğum zaman çok güzel yanıtlar alıyorum.
Ben belediyelerin kültür sanat dallarında biraz yavan kaldıklarını düşünürken Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu ve hatta başkanın da yazar olması beni apayrı heyecanlandırdı ve mutlu etti. Muhittin Böcek Beyefendi'ye teşekkür ederim yazar olarak.
Talep gayet iyi. Vatandaşlar da sağ olsunlar. Kitap fuarlarını hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar. Burada belediyenin ben desteğini çok güzel buldum. Belediye bu konuda fuara destek veriyor ve sahip çıkıyor. Bu konuda Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.
Aydınlık bir gelecek için herkes kitap okusun ve herkes kitap fuarına gelsin.
Antalya için çalışıyoruz.